Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine olasılık konusu ile devam ediyoruz. Bu videoda koşullu olasılık ve bağımsız olaylarla ilgili olan altıncı te- testi çözeceğiz. İlk soruda iki zar düzgün bir zemine aynı anda atılıyor. Buna göre zarlarda üst yüzeye gelen sayıların en az birinin dört veya sayılar toplamının sekiz olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi veya dediğine göre burada birleşim gibi düşünüyorduk. Yani şöyle diyeceğiz. Sayılardan birinin en az dört, bunun için dört diyelim direkt. Veya sayılar toplamının sekiz olma olasılığının dört birleşim sekiz diyelim. Ve bu ifade şöyle gelecek. Önce sayılardan en az birinin dört olma olasılığına bakacağım. Artı toplamlarının sekiz olma olasılığını ve hem sayılardan birinin dört ve toplamlarının sekiz olma olasılığını, yani ortak kesişim kısmını ise çıkartacağım. Şimdi sayılardan birinin en az birinin dört olma olasılığını şöyle inceleyelim. Mesela şöyle olabilir. bire dört olabilir, ikiye dört, üçe dört, beşe dört olabilir, altıya dört olabilir. beş tane var. Aynı şekilde dörde bir, dörde iki, dörde üç, dörde beş ve dörde altı geleceği için burada on tane durum geldi. En az biri dört olabiliyor diyorsa o zaman ikisi de dört olabilir. Dolayısıyla bir de dört virgül dörde alacağım. Dolayısıyla bununla da birlikte toplam on bir tane durum geldi. Şimdi iki zar atıldığına göre tüm durumumuz iki yüz, burada şöyle diyeceğiz, zar olduğu için altı üzeri ikiden tüm durumumuz zaten otuz altı. otuz altıda on artı bir var burada. on bir durumda, yani on bir bölü otuz altı ihtimaliyle sayılardan en az biri dört gelecek. sekiz toplamlarının sekiz olma durumlarına bakalım bir de. üçe beş olabilir, beşe üç olabilir, dörde dört, altıya iki, ikiye altı olabilir. Yine aynı şekilde tüm durumumuz otuz altı, oluşabilecek beş durum var. beş bölü otuz altı. Hem sayılardan en az biri dört hem de toplamlarının sekiz olma durumu ise dört virgül dört. Hem sayılardan en az biri dörttür hem de toplamları sekizdir. Bunun dışında herhangi bir ifade bu durumu sağlamaz. Yani ikisinin kesişimini sağlamaz. Dolayısıyla bir durum olduğu için burası da bir bölü otuz altı. Paydalarımız eşit olduğuna göre on bir artı beş eksi bir. Buradan on beş bölü otuz altı. üçe böldüğümüz zaman da beş bölü on iki olasılığımız geldi. İkinci soruda ise yukarıda kan grupları ve birbirlerine arasındaki kan alışverişi gösterilmiş. on dört kişinin bulunduğu bir topluluktan kaç kişinin hangi kan grupta olduğu veriliyor. Gruptan seçilen iki kişinin farklı kan gruplarında olduğu bilindiğine göre birinin diğerine kan verebilme olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle farklı kan gruplarında olabilme durumlarına bakalım. Tüm duruma baktığımız zaman şimdi şöyle olabilir. Mesela sıfırla A'yı almış olabilirim. Herhangi iki tane burada farklı kan grubu seçtim. Herhangi iki tane grup seçeceğiz çünkü ve buradan da iki kişi seçeceğim. Yani sıfır grubundan bir kişiyi, A grubundan bir kişiyi seçeceğim. Dolayısıyla sıfır grubundan bir kişi seçme durumum altı. A grubundan bir kişi seçme durumum altının birli kombinasyonuyla üçün birli kombinasyonu aslında direkt altı çarpı üç desek de olur.
Veya sıfırla eğer B'yi seçersem altı kişinin arasından bir kişiyi alacağım, sıfır olacak. üç kişinin arasından bir kişiyi aldığım zaman da B olacak. altının birlisi altı, üçün birlisi üç. Veya şöyle olabilir, burası sıfır olduğunda A B'den birini almış olabilirim. altı kişiden birinden altı, altının birli kombinasyonundan altı. iki kişiden biri olduğu için ikinin birli kombinasyonundan da iki geldi. Veya şöyle olabilir, A B'den seçmiş olabilir. Hem A'dan hem B'den seçmiş olabilir. üç kişiden biri, üç ihtimal var. üç kişiden birini alacağım için burada üç ihtimal. Veya A'da, A'dan alıp aynı şekilde A B'den de almış olabilir. Burada A'da üç kişiden biri, A B'den de iki kişiden biri geldi. Veya son olarak B'den ve A B'den almış olabilir. üç kişi burada üç ihtimal, burada da iki kişi olduğu için iki ihtimal. Bu bizim tüm durumumuz. Şimdi iki kişinin farklı kan grupları olduğu bilindiğine göre bilinen kısmı yazdık, tüm durumumuz. Birinin diğerine kan verebilme olasılığı. Şimdi sıfırla A'yı seçmiş olsam sıfır zaten bütün kan gruplarına kan verebiliyordu. Dolayısıyla sıfırla seçilen her biri burada istenen olacak. Biri diğerine kan verebilmiş olacak. Daha sonra A ise A B'ye veremez. Ama buradaki sonuçta burada herhangi birini aldığı için A ile tekrar sıfır almama gerek yok. A A B'ye verebilir ama A B'ye veremez. Aynı şekilde B de A B'ye verebilir ama B A'ya veremez. Dolayısıyla burada biri diğerine kan verebilme olasılığını istemiş bizden. Birbirlerine kan veremeyen tek bir ikili A B ikilisi gelecek. Yani biri A'dan biri B'den aldığımız zaman birbirlerine herhangi biri kan veremez. Ama diğer ikilileri aldığımız her biri birbirlerine en az biri kan verebiliyor. Şimdi burada o zaman A B'nin biz hem A'dan hem de B'den alma durumunu aslında bulsak, tüm durumdan bunu çıkartırsak en az birinin burada kan verebilme durumlarını bulmuş oluruz. O zaman A'dan alınan durum üç, B'den alınan durum üçtü. Bu dediğim gibi istenen, istenmeyen durum. Ben bunu birden çıkartırsam eğer burada istenen durumu bulmuş olacağım. bir eksi burada dokuz bölü altı çarpı üçten on sekiz artı on sekiz, altı çarpı ikiden on iki, üç çarpı üç dokuz, üç çarpı iki altı, üç çarpı iki altı. bir eksi dokuz bölü burada on sekiz, on, on iki daha buradan otuz geldi. kırk sekiz oldu. on iki daha altmış, altmış dokuz geldi. altmış dokuzda biri çarpıp dokuz çıkarttığımız zaman altmış bölü altmış dokuz. Burada üçe böldüğümüz zaman yirmi, üçe böldüğümüz zaman yirmi üç, yani olasılığımız yirmi bölü yirmi üç oldu. Üçüncü soruda bir tepside dördü orta şekerli, beşi şekerli olmak üzere dokuz tane kahve fincanı vardır. üç kişi kahvelerdeki şeker oranlarını bilmeden tepsiden teker teker kahveleri alıyor. İlk şekerli kahve fincanı son kişinin alma olasılığı nedir? O zaman ilk iki kişi orta şekerliği alacak, sondaki kişi ise şekerliği alacak. Şimdi ilk kişinin toplamda dokuz tane vardı. dokuz taneden orta şekerli alma durumu dört. dört bölü dokuz. Geriye koymayacağına göre geriye sekiz tane kahve fincanı kaldı. Yine orta şekerli alacağı için burada üç tane kahve şekeri orta şekerli kaldı. üç oldu. üç bölü sekiz. yedi tane kahve fincanı kaldı ve son kişi de şekerli alacağı için beş tane şekerli var. beş bölü yedi geldi.
Buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. beş bölü altı çarpı yediden kırk iki, beş bölü kırk iki olasılığımız oldu. Dördüncü soruda bir torbanın içinde sadece siyah ve beyaz toplar vardır. Torbadan rastgele seçilen bir topun siyah olma olasılığı P. Çekilen her top kutuya geri atılmamaktadır ve ard arda çekilen dört topun ikisinin beyaz, ikisinin siyah olma olasılığı P türünden hangisidir? Şimdi siyah olma olasılığı P ise o zaman beyaz olma olasılığı tüm durumdan çıkartacağım. Beyaz olma olasılığı da bir bölü P. O zaman beyaz olma olasılığını bir bölü P olasılıkla beyaz aldı. Çarpı B, yine aynı şekilde bir bölü P olasılıkla beyaz aldı. P olasılıkla siyah, P olasılıkla siyah. Şimdi burada ilk ikisi beyaz, son ikisi siyah olsun dememiş. Bunlar karışık da olabilir. Dolayısıyla burada tekrarlı permütasyon uygulayacağız ve dört tane var burada. dört faktöriyel bölü iki beyaz iki siyah olduğu için iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyerek tekrarlı permütasyonumuzu uygulayacağız. bir eksi P'nin karesi çarpı P'nin karesi. dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel dersek iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bunlar gitti. on iki bölü ikiden altı. Yani şöyle olacak son durum. altı çarpı P kare çarpı bir eksi P'nin karesi olacak. Yani cevabımız A şıkkı gelecek. Beşinci soruda birden ona kadar her doğal sayı aynı büyüklükteki farklı kartlardan birine yazılarak bir torbaya atılıyor. Önce A daha sonra B adlı oyuncu çektikleri kartları bir torbaya geri atmamak şartıyla birer kart çekecektir. A ve B adlı oyunculardan torbadan üzerinde büyük sayı olan kartı çeken oyunu kazanacak. A oyuncusunun çektiği kart üzerindeki sayının beşten büyük olduğu bilindiğine göre. Şimdi o zaman A'nın alabilecekleri neler olabilir? A mesela beşten büyükse altı, yedi, sekiz, dokuz ve onu alabilir. Bilindiğine göre dediği için o zaman buraya paydaya tüm durumumuzu yazalım. Bilinen kısım nedir? Buradaki beş tane sayıdan birini aldığında buradaki istenen olacak. Yani beşin birli kombinasyonu. B'de sonuçta o kart alındığı için geriye atmadığı için geriye toplamda on tane sayıdan dokuz tanesi kaldı. dokuz taneden de birini aldığında burada B oyuncusu da diğerini almış olacak. Yani A beşte bir ihtimal, B'de dokuzda bir ihtimal tüm durum olacak. Buna göre B oyuncusunun oyunu kazanma olasılığı demiş. Şimdi B kazanabilmesi için A altı olduğunda B yediyi, sekizi, dokuzu ve onu alabilir. A yediyi seçtiğinde B sekizi oyunu kazanabilmesi için ondan büyük olacak. sekizi, dokuzu ve onu alabilir. A sekizi seçtiğinde dokuz ve onu alır. A dokuzu seçtiğinde ise o onu alır ve buradaki onu alma durumunu almıyorum o zaman. B kazanıyorsa A on almayacak. Sonuç olarak B'nin burada kazanma durumuna baktığımız zaman buradaki sayılardan herhangi birini aldığında kazanacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane durumda B oyuncusu oyunu kazanacak demektir. İstenen durum bu. on bölü beşin birli kombinasyonu beş, dokuzun birli kombinasyonu dokuz. Sadeleştirdiğimiz zaman da olasılığımız iki bölü dokuz geldi.
Burasını yine onun birli kombinasyonu desek aynı şey. onun birli kombinasyonu direkt on olduğu için yazdım. on tane sayıdan bir tanesini seçecek B. Tüm durumda ise bu beş taneden birini seçecekti. Geriye kalan dokuz taneden birini seçecek. Bu tüm durumumuz. B'nin istenen durumda ise bu on tane işaretlediğimiz on tane sayıdan birini seçecek. Ve buradan da olasılığımız iki bölü dokuz gelecek. Altıncı soruda yukarıda dört eş bölmeye ayrılmış ve üzerinde ibresi bulunan bir çark verilmiştir. İbrenin her bir hamlesi daima sağındaki veya solundaki bölmeye geçmesiyle gerçekleşir. İbrenin ucu herhangi bir renkteyken üç hamle yaptığında sarı rengi gösterme olasılığı kaçtır? Şimdi hamlelerimize şöyle bakalım. Mesela burada şöyle gelebilir. üç hamle yapması için üç tane sağa gidebilir. üç tane sola gidebilir. üç hamle yapmış olur. bir tane sağa gittiğinde iki tane sola gitmiş olur. Yine üç hamle. Bir tane e, so- sola gittiğinde iki tane sağa gitmiş olabilir. Yine üç hamle oldu. Şimdi ilk başta mesela mavi ile başladığını düşünelim. Mavi ile başladığında üç sağa gidiyorsa şöyle yazalım. Mavi ile başladığında eğer üç sağa gidiyorsa buradaki değerimizden üç tane sağa gidecekse bir, iki, üç oldu. Sarı geldi. üç tane sola gittiğinde bir, iki, üç kırmızı oldu. Daha sonra bir sağ iki sol yaptığında bir sağ yaptığında sarı, iki sol yaptığında bir, iki tekrar kırmızı geldi. bir sol iki sağ yaptığında ise bir sol yaptı kırmızı, iki sağ yaptı tekrar bir, iki dedik sarıya geldi. Daha sonra sarıyla başlamış olsun bu sefer de herhangi bir rengin üzerinde çünkü sarıyla başladığında üç sağ yaptığında bir, iki, üç maviye geldi. üç sol yaptığında bir, iki, üç yeşile geldi. bir sağ iki sol yaptığında bir sağ yaptı yeşil, iki sol yaptı sarı, mavi, maviye geldi. Daha sonra iki sol bir sağ yaptığında bir, iki sağ, şu an sol yaptı, bir tane sağ yaptığında tekrar maviye geldi. Daha sonra e, yeşille başlayalım. Yeşille başladığında üç sağ yaptığında bir, iki, üç sarı oldu. üç sol yaptığında bir, iki, üçten kırmızı geldi. bir sağ iki sol yaptığında ise bir sağ yaptı buraya geldi. iki sol yaptığında yine sarıya geldi. iki sağ bir sol yaptığında ise ya da iki sol bir sağ yaptığında tam tersini alacağım. bir, iki tekrar geriye döndük. Burada pardon. Şöyle diyeceğiz. iki tane e, sol yaptığımız zaman diye iki tane sağ yaptığımız zaman bir, iki geldi. Tekrar bir sol yaptığımız zaman burada sarıya gelmiş oldu. E, o zaman şimdi burada hep sarıya geldiğinde bir hata yaptık sanırım. Tekrar bakalım. Yeşildeyken üç sağ yaptığında bir, iki, üç sarıya geldi. üç sol yaptığında bir, iki, üç kırmızıya geldi. bir sağ iki sol yaptığında bir sağ yaptı kırmızı, iki sol yaptığında bir, ikiden yine sarı geldi.
Sonra da tekrar bir sol iki sağ yaptığı zaman ise bir sol yaptığında buraya geldi. iki sağ yaptığında ise yani yeşildeyiz şu anda. Yeşilden bir sol yaptığında sarıya geldi. iki sağ yaptığı zaman kırmızıya geldi. Yani şurası kırmızı oldu. Son olarak da kırmızının üzerindeyken bakalım. üç kırmızının üzerinde üç tane sağ yaptığı zaman bir, iki, üç yeşil geldi. üç tane sol yaptığı zaman ise bir, iki, üçten mavi geldi. üç soldan. Tekrar bir sağ iki sol yaptığında bir sağ yaptı mavi, iki sol yaptığında yeşil oldu. bir sol iki sağ yaptığında yeşil, iki sol yaptığında ise tekrar buradan maviye geldi. Şimdi her birine dörder tane olduğuna göre o zaman tüm durumumuz burada on altı geldi. Ve bizden sarı rengi gösterme olasılığını diyormuş demiş. Kaç tane sarı var? bir, iki, üç, dört tane sarımız var. Dolayısıyla göster-, sarıyı gösterme olasılığı dört. Yani olasılık buradan bir bölü dört geldi. Yedinci soruda yandaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Şekilden seçilen bir dikdörtgenin alanının bir birim kareden büyük olduğu bilindiğine göre kare olma olasılığı nedir? Şimdi bir birimden büyük olacak. Önce tüm durumu yazalım. Tüm durumda dikdörtgenlerimize baktığımız zaman iki, üç, dört, beş tane yatay var. beş yatay doğrudan iki tane yatay doğru seçeceğim. Ve bir, iki, üç, dört tane dikey doğrudan herhangi ikisini seçtim. Ama burada bir birim kareden büyük ol dediği için tüm durumda bir birim olanları kaç tanesi onları çıkartacağım. Bir üç tane burada, üç burada, altı burada, toplamda on iki tane bir birim karelik burada karelerimiz var. on ikiyi çıkarttığım zaman bir birim kareden büyük olan karelerimizi, burada dikdörtgenlerimizi, dörtgenlerimizi daha doğrusu bulmuş olduk. beşin ikili kombinasyonu on, dördün ikili kombinasyonu altı, eksi on iki gelecek. Yani paydamız kırk sekiz geldi. Şimdi isteyene bakalım, kare olma olasılığı demiş. Kare olma olasılıklarına baktığımız zaman normalde on iki tane bir birim kareden oluşan karemiz var. Daha sonra iki birim kareden oluşan karelere baktığımız zaman, yani mesela şurada bir tane gelecek. Bir tane kaydırdığım zaman burada da oluşacak iki. Burada oluşacak üç, burada oluşacak dört, burada oluşacak beş, burada oluşacak altı. ikiye ikilikleri de bulduk. üçe üçlüklere baktığımız zaman da şöyle direkt bakalım. Bir tane mesela üçe üçlük burada. Bir tane kaydırdığım zaman da üçe üçlük bir tane de burada. Yani iki tane üçe üçlük geldi. Şimdi bir birim kareden büyük olduğu bilindiğine göre dediği için biz burada on ikiyi çıkarttık. Dolayısıyla istenen kısımda da bir birim kareler olmayacak. Bir birim kareden büyük dediği için burada da bu kısımdan da bir birim karelerin sayısını çıkartacağım. Dolayısıyla burada altı artı ikiden sekiz gelecek. sekiz bölü kırk sekizden de olasılığımız bir bölü altı olacak. sekizinci soruda bir satranç tahtasında altmış dört tane kare vardır. Bu karelerden herhangi ikisi yan yana ise bu kareleri komşu kareler diyelim demiş ve şekilde komşu karelere ait iki örnek verilmiş. Şekildeki satranç tahtasında bir adet gülen yüz ve üzgün yüz ifadeleri yerleştirilmiş. Buna göre gülen yüz ifadesinin beyaz karelerin oluşturduğu köşegende olduğu bilindiğine göre, yani şuralarda gülen yüz varmış köşegen üzerinde olduğu için.
Buna göre bilindiğine göre demiş. Şimdi bilinen kısmı yazalım hatta. Şimdi gülen yüz buradaki köşegen üzerinde olduğuna göre, köşegen üzerindeki beyazlar üzerinde olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu beyazlardan var. Dolayısıyla bu sekiz taneden birinde yerleşmiş olacak. sekiz taneden bir tanesine biz burada gülen yüzü yerleştirdik. Bu bilindiğine göre demiş. O zaman üzgün olan yüzü ise şimdi toplamda altmış dört tane vardı. Bir tanesine ben sonuçta mesela burada bir tanesini seçtim. Gülen yüzü yerleştirdim. Geriye altmış üç tane kaldı. O zaman öteki, öteki yüzü ise, üzgün suratı ise altmış üç taneden bir tanesine yerleştireceğim. Yani altmış üç tane durum olacak. Bu istenen, bu bilinen kısım, yani tüm durumumuz. İstenen ise bunların komşu karelerde olma durumu. Şimdi mesela bu e, burada olduğunda komşu karelerde nerede olabilir? Burada veya burada olabilir. Dolayısıyla birincisi için iki durum geldi. Eğer burada olursa bir, iki, üç, dört tane çevresinde içi taralı olan var. Yani komşu olabileceği dört tane var. Burada dört tane geldi. Artı diyeceğim. Tekrar burada buna geldiği zaman yine etrafında dört tane var. Buradakilerin her birinde aslında aralarında her birinin hepsinde dörder tane var. Yani en baştakinde iki tane var. En sondakinde yazılırsa da yine iki tane var. Arada kalan altı tanesinin her birinde dört tane durum olacak. Mesela burada yerleşirse bir, iki, üç, dört taneden birine yerleşiyor. O zaman şöyle toplayalım. iki tane ikimiz var dört. altı tane de dört durumu var burada. altı tane karede de dört tane komşu olma durumu var. Dolayısıyla bunların toplamları yirmi dört artı dörtten yirmi sekiz. İstenen kısım. Tüm durum ise sekiz çarpı altmış üç. yediye bölelim dört, yediye böldük dokuz. Sadeleştirdik buradan bir bölü on sekiz olasılığımız geldi. dokuzuncu soruda iki buçuk santim uzunluğundaki bir çubuk rastgele iki parçaya bölünüp bu parçaların uzunlukları en yakın tam sayıya yuvarlanıyor. Mesela iki virgül bir santim ve sıfır virgül dört santim parçaları ayırırsak bu ikiye, sıfır virgül dört ise sıfıra yuvarlanıyor gibi örnek verilmiş. Yuvarlanmış sayıların toplamının üç olma olasılığı nedir? Şimdi burada sıfır ile iki buçuk arasındaki tam sayılarımız bir ve iki var. Hemen onları yerleştirelim. Burada bir yerde bir, bir yerde de iki var. Hatta burada sıfır ile bir arasındaki araya da baktığımız zaman tam arasında da sıfır virgül beş, bir ile bir, iki arasında da burada da bir buçuk değerimiz var. iki, iki buçuk geldi zaten. Şimdi bunlar da iki parçaya böleceğim. Mesela böldüğümüz kısım sıfır ile sıfır virgül beş aralığında bir değerse, mesela şurada bir yerde böldüysem eğer şöyle gel-, gelmiş olacak uzunluğumuz. sıfır ile sıfır, mesela sıfır virgül beş burada, sıfır ile sıfır virgül beş arasında bölmüş olacağım. Böldüğümüz zaman kısa parçamız mesela buradan böldük. Kısa parçamız burası, uzun parçamız ise burası olacak. Şimdi kısa parça sıfır ile sıfır virgül beş arasında olduğu için bu aralıktaki bir değer sıfıra daha yakın olduğundan dolayı, yani sıfır ile tam sayılara bakıyoruz. Bu aralıktaki bir değer sıfırdan mı bire mi daha yakın? Sıfıra tabii ki daha yakın olduğu için burası sıfıra yuvarlandı. Kısa parçanın uzunluğu artı uzun parçamız ise burası. Şimdi bu iki buçuk, sıfır virgül beş ile iki buçuk arasındaki mesafe iki birim zaten. iki birimden hatta biraz daha büyük, sonuçta buradan bölündü. ikiden biraz daha büyük olduğu için iki virgül iki gibi bir sayı düşünebiliriz mesela. O da ikiye daha yakın olduğu için ikiye yuvarlandı.
Bu ihtimallerden biri. Daha sonra şöyle olabilir. sıfır virgül beş ile mesela bir arasında bir yerden kesilmiş olabilir. Burada bir yerden kesildiğinde bu sefer kısa parçamız burası. Uzun parçamız ise burası oldu. Şimdi kısa parçamız sıfır virgül beş ile bir arasındaki bir değer. Sonuçta mesela sıfır virgül altı bile olmuş olsa bire daha yakın bir değer. Dolayısıyla bire yuvarlanmış olacak. Uzun parçamız ise şimdi bir ile iki buçuk arasındaki mesafe bir buçuk. bir buçuktan biraz daha büyük bir değer. Dolayısıyla ikiye daha yakın olduğu için ikiye yuvarlandı. Başka bir ihtimale bakalım. Bu sefer şimdi sıfır virgül beş ile bir arasına baktık. Bu sefer de bir ile bir buçuk arasında kestiğimizi düşünelim. Bu sefer kısa parçamız burası, uzun parçamız burası. Şimdi bir ile bir buçuk arasındaki bir sayının sayı bir mesela bir virgül iki, bir virgül üç gibi bir sayı bire mi daha yakın, ikiye mi daha yakın? Tabii ki bire daha yakın. Uzun parçamız ise burada. Şimdi bir buçuk ile iki buçuk arasındaki mesafe bir. birden biraz daha büyük bir değer. Dolayısıyla buradaki ifademiz ne gelecek? birden şöyle söyleyelim. Burası tamamen bir. birden biraz daha büyük bir sayıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla burası yine aynı şekilde bire yuvarlandı. Bunun dışında bir buçuk ile iki arasına baktığımız zaman şimdi şöyle tekrar çizelim. Burada sıfır dedik. Burada iki buçuk dedik. Bu sefer de bir buçuk ile iki arasına bakıyorum. Şurada bir bir buçuk değerimiz var. Burada da bir iki değerimiz var. bir buçuk ile iki arasında kestiğimiz zaman bir parçamız burası, bir parçamız ise burası. bir buçuk ile iki arasındaki bir değerde buradaki değer ikiye daha yakın olduğu için yuvarladığımız değer iki olacak. Kısa parça yani diğer parçaya baktığımız zaman şimdi burası iki ile iki buçuk arası sıfır virgül beş. sıfır virgül beşten biraz daha büyük bir sayı. Mesela sıfır virgül yedi sayısı sıfıra mı daha yakın, bire mi daha yakın dersek tabii ki bire daha yakın. Son olarak da bir buçuk ile ikiyi almıştık. Son olarak da iki ile iki buçuk arasındaki bir değere baktığımız zaman yani buradan kestiğimiz zaman parçalarımızdan birinin uzunluğu bu, biri de bu gelecek. Şimdi buradaki değerimiz zaten iki ile iki buçuk arasındaki bir değerden bahsediyoruz. Kestiğimiz zaman buradaki parçamız ikiden biraz daha büyük olduğu için burada ikiye daha yakın bir sayı olduğundan direkt iki aldık. Buradaki değerimiz ise şimdi iki, iki ile iki buçuk arası zaten bunun kendisi iki buçuk, kendisi normalde sıfır virgül beş. Dolayısıyla buradaki değerimiz sıfır virgül beşten daha da küçük bir değer. O yüzden de sıfıra yine aynı şekilde yuvarlamış olduk. Buna göre toplamda şimdi burada kaç tane oluşabilecek durum var? iki, üç, dört, beş tane durum var. Ve bunlarda toplamın üç olma olasılığını istemiş. üç burası geliyor, üç burası geliyor. Dolayısıyla iki tane olasılığımız var. Yani şöyle diyeceğiz. Paydamız beş, istenen durum ise iki tane olduğu için olasılığımız iki bölü beş geldi. Evet, böylece altıncı testimizde tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.